Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekibi topladım. Jewelry Shop soyacağız. Kameraları çoktan iptal ettik. Kod isimleri biliyorsunuz değil mi? Dekayus, Mızrak ve Gamer.
Evet.
Coming. Coming.
Oğlum Mızrak diye bana dedim ya, Gaming nereden çıktı?
Aha. Coming şeyin ya.
O işi biraz karıştır ama o başka hesaptaki ismi.
Göbek adı. Comic World aynı göbek adı gibi değil mi arkadaşlar yani?
Ne kadar? Aa böyle göbek varmış, adı varmış.
<laughs>
Göbeğin adı nedir acaba? Bir, bir sürü cins göbek vardır adamlarda.
Evet.
Mesela göbek.
Ben bak atıyorum valla.
Bir...
Atıyorum şeyleri. Mızrak sen
Niye atıyor?
Atma ara.
al.
Hayır atma, arabaya götür.
Al. Mızrak
Arabaya
Oğlum benim tak...
al.
götür.
Neyse arabayı götüre bağlı.
Mızrak sen
Polis amca! Bunlar hırsızlık yapıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Ben işe at... at. Oğlum burada hiç araba yok. Ben iş adamıyım.
Mızrak sen paketleri al.
Bunlar hırsız. Polis! Polis, ben iş adamıyım. Hırsızları iyisi. Aa polis kurtar. Allah beni polis. Onlar işe, onlar hırsız. Ben iş adamıyım. Bana elleme. Lan adam bir şey
Aa, polis bir tane teslim oldu.
Yeah! Lan! Kim o?
Evet ben aldım onu ama.
Lan onu tek işeri. Lan bak onun adının cevabını biliyor mu?
Gel.
Biliyor. Oo, tamam biliyormuş. On dedi. Lan bunları kurtarmaya geldiler.
Öldüreyim mi?
Hayır. Polisleri öldür lo. Lo siz kimi su taşıyorsunuz lo? Aa, sen dur bak. Lan niye öldürüyorsunuz siz? Oğlum bir öldürmeyin yeter. Adam masumiyet masum. Biri, biri şey olursa o adamı kullanarak şey yapardık. Onu geri getirdik. Niye hemen Tahtalıköy'e gönderdiniz? Neyse.
Evet. Ben arkadaşlar valla
Abi selamun aleyküm. Bunlar hırsız biliyor mu? Ben iş adamıyım. Ben hırsızları hiç sevmem abi ama bunlar, ben iş adamıyım. Beni hırsız olarak görmeyin.
Anahtarı ver.
evet arkadaşlar Mızrak bize suç atıyor şu an.
<laughs> Ya Mızrak Türkçemiş.
Mızrak valla
Ben iş adamıyım Cengiz. İş adamı Cengiz. Abi ben de niye...
ya yerdesin.
Ana Eren düştü, Eren düştü. Tuttum seni. Gamer düştü, gamer. Gamer o çantayı ben alacağım biliyor musun? Onu alıp kaçacağım ben şimdi. Bir dakika, çanta benim. Alıp kaçıyorum ben bu çantayla, beni kovalama. Oğlum kapı kapı SWAT'la dolmuş la şuna. Nasıl? Dur seni bir şeyle öldüreceğim. Lan bu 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 ellerini havaya kaldırmış, teslim olmuş. Gel seni şuraya tutalım da şeyler görmesin seni, bu bu ekip görmesin seni, yoksa seni bunlar Tahtalıköy'e gönderir.
Haftalık bir arkadaşlar hemen Anladı.
Balıkçı.
Ar- arkadaşlar mızrak mızrağa abone olun, tamam mı?
Ana polis geliyor la. Ana çanta açılmış la, içine bakalım. İlk ben bakayım.
Ana ben Mızrak!
Oo beş sürü demir la.
Mızrak ben çantayı aldım şu an koşuyorum arabaya.
Efendim. Abi hiç makinelere bakmamışsınız ki. Bir iş adamı mutlaka makinelere bakmalıdır.
Ben bir kere, ben makinelere bir kere bakmıştım.
Ben de.
Bir kere. Aa burada beleş tane beleş jeliver var. Şuna laf var. Lan polis! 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 Polis amca öl. Ana polis amca.
Bunları ne yiyorlar?
Polis amcalar neredesin?
Gamer ne yapıyor? Ana araba ölmüş. Arkadaşlar bu arabanın aynı, yeni halini sevdiyseniz yoruma like atın.
Evet.
Sevmediyseniz de like atın. Çok sevme, hiç sevmediyseniz sevmedik yazın yorumlar. Aa, beni bulamazsınız. Ben kasanın içindeyim.
Evet.
Yo, buldum seni.
<laughs> Kaçıyorum ben o zaman. <laughs> Ana polisten. Lan adam teslim oldu hayvan. Kaçak mı la? Başka bir şey kalmadı burada. Bakayım. Yok. Yok. Kameraman de kameraman. Kamera öldü mü yaşıyor mu belli. Ölmüş tamam. Hiç şans yok.
<laughs>
Açalım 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 açalım. Oo beş yüz lira. Ben bununla yaş... Aa kameraman öldü mü? Ölmüş, bu yaşam ihtimali hiç yok. Arkadaşlar yeni taktiği.
Arabaya gelin arabaya. Yakayız mızrak gelin arabaya.
Yok, çalınacak daha var biraz.
Burada oyuncak buldum. Menü, menü olarak şu kolyeleri isterim.
Hadi hadi bakayım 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 dur bakayım.
Bak bir bana, bak bir bana.
Bakayım daha var mı?
Bana bir bak. Allah sniper var la, ona bak sen. İndirdim. Bana bak bir. Ağzına sıkarım bak şeyle. Ağzına sıktım, kaçıyorum ben.
Oğlum a- şey adamlar geliyor sen ne diyorsun?
Abi şunu çalak mı bak. James Jele Jevel. Lan o ses ne oğlum?
Oğlum çalamıyoruz ki.
Mızrak konuşamadı arkadaşlar.
Konuşuyor.
Mızrak
Hadi bence kaçalım.
Ana bu arabalar ikiz mi la?
bu videoya kaç like gelsin?
Ana ana Spiderman geliyor. Pompalı time.
Mızrak. Mızrak bu videoya kaç like gelsin?
Efendim, efendim pompalı time. Efendim. Mermi bitti.
Kaç like gelsin? Kaç like gelsin?
Mızrak hadi. Mızrak her şeyi aldık, hadi kaçalım hadi.
Oğlum siz kaçın, ben geleceğim arkanızdan.
Mızrak kaç like gelsin?
Polislere, polislere twerk çekip geliyorum. Twerk. Ha çektim.
Tamam, ben sana yardım.
<laughs>
Ana yeni polisler geliyor. Ben hiç uğraşamam. Kusura bakmayın. Ben arabanın üstünde seyahat edeceğim. Basın arabayı, sürün. Lan Nikayız gel. Ben arabanın üstündeyim. Havalı olacağım. Havalıyım ben.
Heh.
<laughs>
Oo.
Yeah.
üç yüz doksan yedi verdi bana.
Oo üç yüz seksen üç lira.
Bana üç yüz doksan yedi bin verdi.
Güzel güzel. Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Ne start?
Umarım sevmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Yeni video için Aa, bir dakika. Yeni video için
Ne start mı?
Yeni video için like, yeni video için like atmayı unutmayın.
Restart verin. Alo, restart verin.